bir ülkeden bir kişi var.
Her bir ülkeden bir kişi varmış. Ne yapacaklar? yirmi, iki yüz elli bin dolar için kapışıyorlarmış. O ne lan? O neydi öyle? Premium H D gelişmiş bit hızı.
Hemen arkamda her bir ülkeden bir kişi var. En iyi ülke hangisiymiş göreceğiz.
Göremedim.
Olimpiyatlardan çok daha zor bir turnuvada yarışmak
Bir şey diyecektim de demeyeceğim.
için dünyanın dört yanından insanları topladım.
Aa, Squid Game.
Koşu, okçuluk, jimnastik, futbol ve
Baba bak bur burada burada Türklerin alması lazım. Burada Türklerin alması lazım abi.
eskrim kategorileri mevcut.
Dur bakalım ne olacak.
Sadece tek bir ülke iki yüz elli bin dolarlık bu altın madalyayla buradan ayrılacak.
Bizim yarışanı merak ettim.
İlk yarışma için hazır mısınız? Yüksekliği gittikçe artan bu üç engeli aşıp duvar kapanmadan bitişi geçmek için otuz saniyeniz var.
Spoiler vermeyin. Hayır, spoiler vermeyin ne olur ya, izleyelim oğlum, ne güzel bak şu an bu bizim derdimiz, şu an bu. Tamam, yirmi dakika on sekiz dakika bu bizim derdimiz. Spoiler vereni mıhlayın. Abi ne oldu, erotik shop açıyorduk, ne oldu o iş? Kanka maliyetler çok artmış ya. Ham madde çok ciddi sıkıntı, bir de malzemeler de kalitesizleşmiş, şey yapıyor, parça bırakıyor hep.
Pekala, başlıyoruz. üç, iki, bir, başla!
Yeni yaktım ya.
Beast Olimpiyatlarının ilk yarışması başladı.
Hadi bakalım, nerede Türk?
Çabuk, daha hızlı koşmanız gerek.
Aa, nasıl koşuyorlar?
Aha şerefsizim. Türkiye de benziyor ha. Türkiye yazmıyor mu lan burada işte? Yakaladın mı? Kan çekiyor kan. Kan baba bas. <laughs>
Çılgınlık bu. Duvar kapanmaya başladı.
Nasıl koşuyordu ama gördün mü? <laughs>
Acele edin. Hey dostum şuna bak.
Bu mu lan? <laughs> Herkese Türk görüyorum.
Acele edin.
Bak burada birini dövdü gibi ya.
Hey dostum şuna baksana, zombi istilası gibi.
Yok Türk değil o ya. Kırmızıydı onun yakası.
Tam bir insan ordusu. Dur, birinciye baksana. Ah, onun için çocuk oyuncağı olmalı.
İşte birincimiz Endonezya birinci sırada.
Endonezya ya.
İşte bu. Bu altın madalya için yarışıyorlar.
Yok lan galiba Türkiye değilmiş ya.
Çabuk, duvar kapanıyor. Zıplayın.
Son sekiz saniye kaldı. Duvar kapanmak üzere. Acele et Karl, çabuk.
Ben, ben burada bak. Türk şu alttan koşar abi. Aha patladı.
İşte bu.
Gözüm hep Türkiye.
Hepiniz altın madalya
Benim boyum olsa da bir elli.
Bir adım yaklaştınız.
Yaşasın Amerika.
Endonezya bebeğim, kazanacağız.
Brezilya, başardık be.
Ülkelerin fazlası ilk yarışmada elendi ve sonraki tura doksan yedi ülke kaldı.
Oğlum ben ya gözüm... Dur, chat'e odaklanmamam lazım. Biz kırmızı mıyız?
Ülkelerin yarısından fazlası ilk yarışmada elendi ve sonraki tura doksan yedi ülke kaldı.
Helal lan. Devam.
Hadi gelin.
Burada yarışan Türkiye ulaşalım.
Başlarına neler
Ona ulaşalım, soralım, bulsanız onu. Ama böyle ihlal etmeden yani hani. Bulalım bir konuşalım mesela. Diyelim nasıl lan ortam? Harbiden parayı veriyor mu? Yok işte kötü mü davranıyor millet? Bunlar ajanstan mı? İşte edit var mı? Hile orada var mı? Feci dedikodu döndürürüz ha. Soldaydı gördüm ben diyor ha.
gelecek haberleri yok. Hatırlatmak istiyorum, burada ülkelerinizi temsil ediyorsunuz. Bir sonraki yarışmayı görelim. Oh. İyi şanslar millet, ihtiyacınız olacak. Bir sonraki yarışmamız inşa ettiğimiz en çılgın parkurlardan biri.
Ses az mı iyi mi?
Ölüm jimnastiğine.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben sizin gibi izleyemiyorum video şu an. Chat'e odaklandım. Şu gördüğünüz platform gerçek değil. Yani şu bunların hepsi green screen, haberiniz olsun. Bu şaka olarak söylemiyorum. Gerçekten öyle. İzlediniz mi arka planını? Çok güzel prodüksiyon yapmışlar. Kötülemek için söylemiyorum. Sakın kızmayın. O, bu fake ve o kadar gerçekçi duruyor ki müthiş bir hissiyat yani. Türk oradaydı. Bakayım.
Çılgın parkurlardan ihtiyacınız
Aa, adam adam. Helal lan. Taşşağına kurban.
olacak. Bir sonraki yarışmamız inşa ettiğimiz en çılgın parkurlardan biri. Ölüm jimnastiğine.
Hoş geldiniz.
Benimle izlemiştiniz değil mi?
Yarışmacıları gönderin.
Doğru.
Her roundda on ülke yarışacak ve ortadaki
Takım kaybeder. Pakistan da bizden. Hepsi bizden sayılır ya.
platforma ulaşan ilk beş kişi sonraki tura kalacak. Bir taraftan beş kişi gelmiş, öbür taraftan iki kişi. Bir önemi yok.
Oy oy.
Sadece beş kişi turu geçecek.
Bizim çocuklar ya.
beş, dört, atlıyorum, başla.
Yürü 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 yürü.
Yürü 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 yürü.
Ah! Aa, ne kadar hızlılar.
Suriye parkuru uçarak geçiyor.
Alışmışlar tabii.
Oh. Oh.
Aa, yapabilirsin, sana güveniyorum.
Yaparsın oğlum.
Hayır.
Türkiye cennet cennet.
Sana güveniyorum.
Gitti.
Suriye.
Zıpla zıpla.
Aa, birinci belli oldu.
Aman tanrım, işte bu.
İkinci de geldi.
Vamos, vamos.
Moğolistan, onu geçmen gerek, yoksa elenirsin.
Almanya patates.
Yapabilirsin. Aman tanrım.
Moğolistan hadi.
Dale, dale.
İşte bu.
İşte bu.
Hey, Irak, zıplaman yeterli.
Irak dostum, engel olmasına izin verme.
Durma, devam et.
Yürü Irak, yürü, yürü.
Bu videonun editinde bir şey var oğlum. Bir sesler mi az geliyor? Ba- bana mı geliyor acaba ses az? Size nasıl geliyor?
İşte bu.
İşte bu.
Sanki dublaj havada kalmış da müziği mi az? Bir şey var ya.
Hayır.
Evet.
İşte bu bebeğim.
Evet. Sonraki grup gelsin. Bu yarışmanın güzel yanı yarışmacıların önce kimin başlayacağına karar vermesi.
Durdurma artık amına koyayım. Tamam durdurmuyorum. İzle amına koyayım izle.
Bakın kimin en son başlayacağına...
Niye durdurmayayım oğlum? Sen durdurmadan izlemek istiyorsan git kendin izle oğlum. Ben habire durduracağım bunu. Yorumlayacağım. Eğleneceğim. Yarrağa bak.
karar vermelisiniz.
Hayır hayır. İlk sen gitmiyorsun. Kesin sinsilik peşindesin.
Ha.
Bilmiş ol. Seni düşüreceğim.
Yarışma böyle.
Tamam harika, bol şans.
Hadi.
Başla.
Hadi yürü.
Evet bakalım.
Aman tanrım. Oh!
Oh, hey, onu bekleme. Devam et.
Devam etmelisin. Devam et. Yürü.
iki yüz elli bin dolara bak, amuda kalkarım orada.
Ah, geçmek üzere.
Adamın üstüne basıyorlar. Hey, parkuru geçmek için üstüne basıyorlar. Hey, birinci belli oldu.
Oo! İşte bu, yapabilirsin. Dostum bu deli işi.
Son üç kişi.
Son iki kişi.
Hadi Filipinler hadi.
Acele etme.
Enteresan enteresan ülkeler kalmış bir de ha.
Hey! Acele etme, acele etme.
Aa patates.
Acele etme.
Hey Arjantin, yardım olur mu bilmem ama bir kişilik yer kaldı ve son kalan yarışmacı sensin.
Pes etme sakın.
Pes etme, pes etme. Evet.
Messi!
Messi!
on kişiden sadece dördü ortaya ulaşabildi.
Messi G G.
Bu inanılmaz. İkinci round'dan sonra işler biraz çığırından çıktı.
Ne oldu?
Oo, olamaz. Amerika. Aman tanrım, Amerika elendi.
Amerika! Hadi, harika.
İşte bu!
Başarabilecek mi?
Aa geldi geldi aslan.
Aa, birini kaybettik. Aa, Türkiye!
Aman diyeyim ha. Hep öyledir. Tökezleriz ama devam ederiz.
Üzgünüm, beş kişi oldu bile. Aa, seni de artık yolculayalım.
<laughs> Sıkıntı yok.
Git hadi, tamam. Ve sırada son round var. Baylar, size bir tavsiyem olacak. Biraz yaklaşın, aşağı düşmeyin.
Fiji.
Hey, güzel tavsiye.
Başla!
Evet.
Güzel. Acele etmeyin.
Evet, evet, yavaş.
Acele etmeyin.
O.
Aa, ah.
Yürü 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 Fiji yürü.
Ah, pek hoş değil.
Bak birçoğu bunun boşlayacağını düşünmeden adım atıyor ha.
Ama hala düşmedi.
İzlemiyorlar mı oğlum ha?
Aynen öyle. Yapabilirsin Samoa.
Şöyle ağırlığını ver ya.
Şimdi yürüyebilirsin. Evet, evet, evet.
Tamam. Ağırlığını geri ver şunu hafif.
Ülken için başar.
Fiji su için başar.
Fiji!
Tonga'ya düştü. <laughs> Ya Betül ya. Tom, espri aklıma gelmişti.
Evet!
Olamaz.
Dedim yapmayayım ya.
Oo, Bırak gitsin dostum.
Sıkı tutun.
Hadi bakalım Samoa.
Harika. İşte oldu. Pekala son, iki.
Son iki. İşte bu.
Hadi bakalım.
Evet.
Yok İşte bu.
Su için savaş mı dedi?
Güzel.
Sarmayacağım, kızıyorlar bana sonra.
son beşli de tamam. Son durum şöyle. Jimnastikte de elli kişi elendi ve geriye kırk yedi ülke kaldı.
Türkiye hala yeşil. kırk yedi ülke tokatlarız.
Merhaba baylar ve bir hanım. Bu yarışmada her yarışmacıya yay ve ok vereceğiz. Bu platformdan hedefi vuran sonraki tura geçiyor.
Ya kolay.
Yarışmayı ilginç kılmak için size oy hakkı verdik. Oy verdiğiniz ülkenin işi zorlaşacak. Aldıkları her oy için hedef üç metre daha geriye gidecek.
Ülkemde İsrail hiç sevilmez.
Ataspor oğlum.
Evet, birçok insan Onları sevmiyorum.
Gözü kapalı vurur.
Almanya, tarihte her yeri fethetmekten bıkmadınız.
Ülkeler oy kullanırken aradan bir isim ön plana çıktı.
Kime oy veriyorsun?
Endonezya.
Bence en büyük tehdit Endonezya.
Endonezya.
Ee, hızlı olduğu için gömüyorlar onu.
Endonezya'yı bir gülümsemeyle gizlemiş.
Bak, bak, bak.
Bence bu işte bir iş var.
Onu önceki tur gördün mü? Acayipti.
Bu ne?
Endonezya.
Har- haritasını mı çizdin?
Aa, çizmeye çalıştım.
Pekala, ilk sırada Guam var. Gel bakalım. Sence kaç oy almışsındır?
Üç oy almışımdır.
Evet. Üç oy.
Üç mü?
Vay canına, sahiden de üç. Nereden bildin?
Salona gidiyorum, fitim ve çeviyim.
Bizim ekiple bulmaca oynarken.
Bu ilk defa
<laughs> Hamam böceği çizmişti bir, hatırlıyor musunuz? Aynı o kafa işte.
eline ok alışım.
Çok güven verici durmuyor. Guam! Guam!
Guam!
Guam!
Guam!
Guam! Guam!
Oo.
Biraz kısa kaldı.
Son sözün nedir? <laughs> Ben de seni seviyorum. Monaco altı oy aldın.
Oh la la.
Dostumun saçı beyazlamış.
Teşekkür ederim efendim.
Güzel saçla ok atmanın bir ilişkisi var mı?
Bence hepsini göstermeyecek ya. Güzel tuttu.
Oo, hadi ama.
Ben Monakoluyum.
Evet. İşte
Sen bekle şimdi Türk'ün yüzünü gör bekle.
Gergin misin?
Yok, hiç değilim. Ama bunu kaybedersem canım çok sıkılır.
O bize lazım.
Robin Hood geldi.
Bana bir iyilik yap. İstersen ıskala. Sadece iki yüz elli bin dolar kaybedersin. Söylemek
Ay, giden Türk mü?
Geldi.
Bana bir iyilik yap. İstersen ıskala.
Ay, o kadar hızlı geçiyor ki her şey.
Bin dolar kaybedersin.
Yok.
Söylemek istediğin son bir söz var mı?
Fırsat için teşekkürler.
Belki bir dahakine.
Pasifik halkı için. Oh. Ay!
Azerbaycan, hadi gel.
Hadi bakayım.
Kendine güven.
Daha ne yapma, daha gel gel.
Dostum ne oluyor?
Başlamadan bir ısırık ister misin? Bunlar These Nuts aromalı.
Aslında benim favorimdir.
Yalan, o da beleş çikolata.
Hı. Güzel çikolata.
Aferin lan. Hadi kardeşim. İşte bu. Bak çikolata yedi. O on ikiden vurdu. Ak.
Evet.
Ha, sayılır.
Başardım.
Abur cubur için yaptı.
Evet.
Gergin misin?
Biraz uzak ama çok da değil.
Ona yakıt lazımmış Johnny.
Halledebilirim bence.
Benim?
Suudi Arabistan, geriye kalan son kadın sensin ve yay boyundan biri.
Evet.
Oh!
Gerçekten çok yaklaştın.
Pekala Endonezya on iki oy aldı. Hey, hedefi mümkün olduğunca uzağa götürün.
Aman tanrım.
Ya Türk ne yaptı ya? Göremedim ya. Gördünüz mü siz?
İlk yarışmada birinci oldun. İkincide en hızlılardan biriydin. Bunu öngörmüş olmalıydı değil mi?
Evet, biliyorum.
Bugün ok atılacak en uzun mesafe. Ne düşünüyorsun?
Sırasını geçtiler. A, yenilmedi ama değil mi? Elendik mi?
Yeterince yakın değil.
Yok ya.
Yeterince yakın değil.
Şaka yapıyorum. Bana şans dileyin, şans dileyin.
Aman tanrım.
Yak sana o tutuşta hayatta vuramazsın. Oo.
Olamaz, az bir şey sola gitti.
Yalnız iyi attı yine ha.
Mesafe tuttu ama biraz sola gitti.
Hayır. Çok üzgünüm hemşerilerim. Elimden geleni yaptım ama çok
Kanka başarı böyle bir şeydir. Sen başarılı olursun, başarısızlar senin üstüne oynar. Ondan sonra işte böyle na, nereye giderse.
büyük bir tehdittim.
Ve son elenenlerle kalan kişi
Mişiz ya. Keşke görebilseydik nasıl attığını ya.
sayımız on altıya düştü. Yarışmacılar gelin gelin. Tamam gelin böyle.
Olsun olsun. Kardeşimiz var.
Buraya kadar geldiğiniz için tebrik ediyorum ve son yarışmadan önce size bir teklifim olacak. Hepsine on bin dolarlık bir çanta verin, verin onlara.
Oo, al git lan al.
on bin dolar.
Benim al.
İsterseniz bu on bin doları alıp gidebilirsiniz veya her şeyi riske edip sonraki yarışmaya katılabilirsiniz. Yani çok basit. Bence alın. Aa, iki kişi aldı bile.
Çok para var.
Bakın yarınız zaten gelecek turda elenecek. on bin dolar alıp gitmek için bu son şansınız.
Çok para var ama kazanabileceğime inanıyorum. Kazanmaya geldim.
Burada kalan herkesi yok edeceğim.
Sana pes edecek gibi görünüyor mu dostum?
Kabul ediyorum.
Parayı alıyor musun?
Evet.
Pekala bir kişi kaldı.
İtalya.
En zeki adam.
Sonuncu Fiji. Alıyor musun?
Evet.
Evet Fiji.
Fiji ve İtalya. Ve sıradaki karşılaşma eskrim. Koşuda üst sırada bitirenler rakiplerini seçebilirler. Her ikili birbiriyle düello yapacak. Ve ilk darbeyi vuran kazanır. Liberya rakibini seç.
Moldova'yı seçiyorum.
Moldova oraya geç ve Liberya ile beraber bekle. Eritre sen kimi seçiyorsun?
Sonuncuyu.
Lüksemburg. Pekala hadi gel. Burada savaş çıkaracağız.
Ben Tacikistan'ı seçtim.
Tacikistan tamam.
Madagaskar.
Madagaskar.
Slovenya.
Hey sen ve ben dostum.
Azerbaycan.
Önce Samoa Azerbaycan'a karşı.
Bu altını Samoa'ya götürmek için sabırsızım.
Aslında ben çok gerginim.
Yorumlar çok iyi
Ben sinirli bir değilim.
Bazılarını okuyamıyorum ama içimde patlıyor.
Biriniz madalya için mücadeleye devam edecek, diğeri ise hiçliğe düşecek.
Ne rahatsınız lan. <laughs> Vallahi ne güzel iş.
Başlayın. Oh, oh! Biri hücum yapmalı.
Siktir lan bunlar profesyonel lan.
Oh, oh! Biri hücum yapmalı. Oh!
Aa dostum, o! Samoa kazandı.
Evet!
Karşısına profesyonel koymuşlar ya.
Evet! Evet!
Çok hırslıydı bu ama ya.
Ve şayet merak ediyorsanız üstlerindeki kıyafetler sensörlerle dolu ve kimin ilk darbeyi aldığını böylece öğreniyoruz. Gerçek olimpiyatlarda da aynı yöntem kullanılıyor.
Hadi dostum, hadi dostum.
Azerbaycan lütfen ortada bekle.
Ah be kardeşim.
Sen elendin. Sırada Irak ve Madagaskar var. Başlayın. Irak, her şey buna bağlı. Hadi görelim Irak. İnsanlara ülkeleriyle seslenmek çok tuhaf. Aa, oh, oh, aa, hayır, henüz kazanan olmadı. Oh.
Bu çok heyecanlı.
Değil mi? Oh! Irak kazandı.
Evet.
İşte bu.
Hak ettin dostum.
Seni seviyorum dostum.
Ben de Seni.
Üzgünüm.
Ben de seni.
Madagaskar, sen de elendin. Oh, Slovenya Monaco'ya karşı başlayın. Ah, Monaco direkt saldırıyor. Oh.
Harbiden lan soldaki elenmemiş miydi ilk yarışta ya?
Dursun. Oh, oh. O sırada size Stumble Guys'dan bahsedeyim.
Oğlum burada bir var ya.
Tamamen ücretsiz ve çok oyunculu bir oyun.
Yediler lan.
otuz iki kişi her şeyi kazanmak için mücadele ediyor. Oh, oh.
Çok güzel oyun.
Aman tanrım.
Nasıl ona vurabildi? Eğer Stumble Guy'ı indirecekseniz acele edin çünkü önümüzdeki otuz günde indirirseniz mister Beast altın kostüm derseniz dünyanın her yerinden arkadaşlar mister Beast olarak App Store, Station ve Xbox'ta da.
Evet, yenildi.
Moldova. Hayır, Liberya.
Son maç ne acaba?
Ve son düellomuz Libya Karadağ'a karşı. Büyük ödül için savaşmaya hazırlar.
Libya Karadağ.
Oo.
Bol şans diliyorum ama acımam yoktur ona göre.
Başlayın.
O metale takılmayın.
Bence takılın, komik olur.
Bence de burada duruyoruz değil mi?
Ne?
Tam burada açacaklar onu işte mesela götlüğüne.
Gel buraya, gel buraya.
Ben olsam açardım.
Gel de gününü gör diyor. Hür dikkat. Oh! Ve kazanan Libya oldu. Libya sonraki tura geçiyor ve Karadağ
Bugün Seven Days yok. Yarın oynarız bunu.
Seninle dövüşmek zevkti.
Düşürün. Ve artık altın madalyamızı alıp son yarışmamıza geçebiliriz.
Hadi gidin ya.
Bu noktaya kadar dünyanın her ülkesinden insanı koşu yarışı, jimnastik, okçuluk ve eskrim kategorilerinde izledik.
Şu Furby'yi merak ediyorum.
Şimdi sırada son yarışmamız var. Penaltı atışı. Kurallar çok kolay.
Ya.
Gol atabilirseniz sonraki rounda Kaçırırsanız eleniyor.
Bunu alırdık ya. Olsaydık alırdık.
Geri kalan yedi ülke Slovenya, Moldova, Tacikistan, Eritre, Libya, Irak ve Samoa.
Burunla böyle.
Düşünmeden edemiyorum. on bin dolar dolu çantayı reddettim.
Bu adam alacak gibi ya iki yüz elli bin doları.
Ben kendime güveniyorum ve inanıyorum. O yüzden
Pis burun değil mi?
Yaşımdan dolayı benden şüphe edenler oldu biliyorum ama ne demişler? İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın.
Bunu Irak için yapıyorum. Gidelim.
Bunu eşim için kazanmak istiyorum.
Yarışmacılar gelsin. Gelin hadi. Hafızanızı tazeleyelim. Aranızdan biri iki yüz elli bin dolarlık bir madalyon kazanmak üzere.
İki yan var diyor.
İlk penaltıyı kim atmak ister?
Ben atarım.
Pekala. İlk Slovenya başlıyor.
Ağlanacak halimize gülüyor.
Gayet kolay olmalı. Eğer kaçırırsa çok şaşırırım.
Evet.
Bu ne lan?
Tabii. İlk round kolaydı.
He. İlk round. Bunu kaçıran yoktur herhalde.
Ama yakında zorlaşacak. Şimdi herkes ilk penaltısını attı.
<laughs>
Ne oluyor biliyor musun?
Evet biliyorum.
Chandler getir onu. Asıl mücadele şimdi başlıyor. İşler epey zorlaşacak. Bence bu roundda bir kişi elenecek.
Hala çok
Çok daraldı.
İşin ucunda büyük ödül var.
Burada e, ayak içi vuracaksın ya.
Daha kolay olur sanıyordum.
Sadece bir nokta sekiz metre derinliğinde.
Biri mutlaka elenmeli. Hadi Slovenya. Ona destek olun millet. Kaleleri küçültmüş olsak da hala penaltı kaçırmıyorlar. İşi biraz daha zorlaştırmalıyız.
Ne yapacağım? Bir X daha mı koyacaksın?
Evet. Harika. Tebrikler. Harika, evet.
Kimse kaçırmadı.
Elbet biri kaçıracak.
Evet.
Oh!
Biri kaçırdı.
Üzgünüm dostum ama elendin.
Çok üzücü.
Evet. Nereye gitti bilmiyorum.
Ve geriye sadece altı kişi kaldı.
Kombinini çok beğendim bu arada.
Kaleyi küçültmek yerine engellerin yerini değiştireceğiz.
Bence kazanan o hırslı olan var ya, o kazanacak gibi ya.
Tamam Slovenya, Hadi bakalım. Evet.
Vay be.
Hadi bir alfa yandaki dar olan yere vursun.
Acele etme.
Sinek gibi üşüştüler.
Daha iyisini yapabilirdim. Yine de hayatımın en güzel haftasıydı.
Vay canına, iyice zorlaşmaya başladı bu.
evet, tam bir yarışma.
Ve sadece beş kişi kaldı.
Bunu da kazanacağım.
Ha şöyle ya.
Oh!
Evet bebeğim.
Pekala Samoa, sıra sende.
Sonucu belirleyen penaltı olabilir bu.
Samoa! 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 Samoa!
Ee.
X'e geldi.
Tabii kazanmak hayal kırıklığına sebep oluyor ama harika bir deneyimdi. Bence halkımı gururlandırdım.
Üzgünüm dostum. Dünyadaki her ülke bu yarışmaya katıldı.
<laughs> Bu kadar zoru ben hayatımda hiç top oynamadım adam gibi. Ben hepsini sokarım gibime geliyor ya. Ne var amına koyayım? Bu karşıda bir metrelik boşluk yok mu ya? Deneysim geldi, top mop yok mu amına koyayım ya?
Ve artık son iki ülkede.
Heyecanlanıyorlar mı acaba?
Ve Slovenya. İçinizden biri buradan iki yüz elli bin dolarlık...
Oğlum bana şey geliyor, şu chat'in hepsini koy, hepsini <laughs> delisi sokar gibi geliyor ya.
Altın madalyayla ayrılacak.
Levi şimdi rövaşata çekecek.
Büyük bir tane.
Çocuklar duvarları kaldırabilir miyiz?
Ne oldu şimdi?
Duvarlar yerine kaleye sırasıyla siz geçeceksiniz.
Evet.
He,
biriniz gol atar, diğeriniz kaçırırsa bu iş biter. Çok basit.
Kurtaracağım, kurtaracağım.
Çok gerildim.
Beni kandırdı.
Beni de kandırdı.
Çok soğuk.
Tamam, aynı şeyi iki kez yapmaz herhalde.
Sikerim seni ha falan diyor.
Vay canına.
Ne ayağı ne eli topa değdi. Direkt var ya kucakta.
Kurtardı. İşte bu.
Bu golü atabilirsen olimpiyatlarımızı resmen kazanmış olacaksın.
İnanamıyorum.
Tek yapman gereken golü atıp kazanmak.
Kazanacağım.
Abanacak bu bak. Öküz gibi vuracak topa. Ayak işi yaptı ya.
Oo, evet, evet, <laughs> evet, evet.
Hey, keyfin nasıl?
Bu inanılmaz bir şey.
dokuz kilo ama dikkat et.
evet, Altın madalya. İnanamıyorum.
Onu yarın iki yüz elli bin dolara satabilirsin adamım. Ve Slovenya'da gümüşü kazanıyor.
Gümüş benim rengimdir.
<laughs> O da bizim Max teselli işte.
Tebrik ederim.
Mükemmel!
Ve ilk olimpiyatların sonuna gelmiş durumdayız. O iki madalya haricinde katılan herkes iki bin dolar kazandı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bu Libya içindi.
<laughs>